Yapay sahte et endüstrisi, gezegenimizi yok etmeye yönelik distopik planların bir parçasıdır. Bu endüstri, hayvan çiftliklerinin yerini alsın diye şimdiden mikro hayvan böcek çiftlikleri ile laboratuvarlarda yetiştirilen yapay sahte etler ve sentetik süt ürünleri gibi alternatifler sunuyorlar. Küresel elitler, ineklerin itlaf edilmesini iklim krizi yalanını kullanarak büyük sıfırlama hedeflerine ulaşmak için bir yol olarak değerlendiriyorlar. Ayrıca, yapay et çözümleri ve alternatif gıda kaynaklarını, küresel gıda arzını ve nüfusu kontrol etmenin bir yolu olarak da görmektedirler. Bunun için de küresel şirketleri ile patentli alternatifler sunarak gıda arzını ve dolayısıyla nüfusu kontrol etmeyi hedeflemektedirler. Bunu da dünyayı kontrol etme amacıyla yapmak istemektedirler. Henry Kissinger'ın "Petrolü kontrol edersen ulusları, gıdayı kontrol edersen insanları kontrol edersin" sözü unutulmaması gereken bir gerçektir. Organik et tüketimi çevre için zararlı olmayıp, asıl sorun endüstriyel tarım uygulamalarından kaynaklanmaktadır. İnsanlık onuruna ve özgürlüğüne değer veren bireylerin, büyük sıfırlama gibi hedeflere karşı uyanık olmaları önemlidir. Biz izin vermediğimiz müddetçe insanlık aleyhine olan hedeflerini asla gerçekleştiremezler.